T'Challa'yı asla yenemez. İlk meydan okumaya gelseydi bu işi bitirip çoktan kurtulmuştu.
Şimdi kraldan Black Panther gücü söküp alınacak.
Ajan Ross nerede?
Onu ofise kilitledim. Hiçbir yere gidemez.
Bu senin son şansın. Hadi bırak silahımı. Böylece bu işi başka türlü halledebiliriz.
Hayatım boyu bu anı bekleyerek yaşadım. Çalıştım, yalan söyledim, öldürdüm. Sırf bunun içindi. Amerika'da öldürdüm. Afganistan'da, Irak'ta. Ben bu kıtada kendi kardeşlerimin canına kıydım. Bunca ölüm sırf seni öldürebilmek içindi.
Şimdi meydan okuma başlasın.
Topla kendini T'Challa!
Kalk hadi kalk.
Gel buraya. Bu babam için. Evet.
Zuri, hayır.
Dur.
Zuri, Zuri yapma.
Babanın ölümünün nedeni benim. O değil. Beni öldür.
İkinizi de öldüreceğim James amca.
Hayır! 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 Zuri! Hayır! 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 Zuri! Zuri! Hayır! Hayır! Hayır!
Kralınız bu mu? Ha? Bu mu kralınız? Black Panther'miş. Sizi geleceğe bu mu taşıyacak?
Hadi abi!
Yapacak hiçbir şey yok mu?
O mu? Sizi koruması gerekiyordu.
Hayır, hayır.